Merhaba arkadaşlar, çembersel hareket uygulamalarıyla devam ediyoruz. Şimdi burada düzgün çembersel hareket yapan cisme etki eden kuvvetler serbest cisim diyagramında gösterilir. Şimdi cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi merkeze yönelik olup bu kuvvet merkezcil kuvvettir. Yani merkeze doğru olan net kuvvete biz ne diyoruz? Merkezcil kuvvet olarak adlandırıyoruz. Şimdi yatay düzlemde ip gerilmesi. İlk başta yatay düzlemdeki cisimlerin hareketini inceleyeceğiz. Burada yatay düzlemde bir cismimiz çembersel hareket yaparken ne olacaktır? Aşağı yönlü benim cismimin bir ağırlığı vardır. Ters yönlü burada ne vardır? Tepki kuvveti vardır yukarıya doğru bakın. Aşağı yönlü ağırlığım var ve içeriye doğru bir ip var. İçeriye doğru olan ip gerilme kuvveti cisme göre zaten ters yönlü oraya doğru gidecektir. Ve merkeze doğru olan net kuvvete biz ne diyoruz? Merkezci kuvvet diyoruz. Yani burada merkeze doğru olan tek bir kuvvetim var. O da ip gerilmesi. Ne olacak? Merkezci kuvvettir. Şimdi burada baktığımız zaman sürtünmelerin önemsenmediği ortamda iki kilogram kütleli cisim iki metre uzunluğundaki ipin ucuna bağlanarak düzgün çembersel hareket yapıyor. Bu durumda cisim dört turu sekiz saniyede yapmaktaymış. Cisme kaç tane kuvvet etki etmektedir? Aşağı doğru ağırlığım var. Yukarıya doğru tepki kuvvetim var. Bir de üstüne ne vardır? İçeriye doğru bir T ip gerilmesi var. Şuraya ip olsun. Çünkü buradaki ip gerilmesidir. Şimdi cisme etki eden serbest cisim diyagramını gösteriniz demiş. Serbest cisim diyagramında merkezci kuvvet gösterilmiyor bakın. Şimdi aşağı doğru G var. Yukarıya doğru M var. Bu tarafa doğru ne vardır? T ip gerilmesi var. Peki ip gerilmesi kaç Newton'dur demiş bize. İçeriye doğru olan net kuvvet neydi? Merkezci kuvvet değil miydi? Yani T ip gerilmem benim merkezci kuvvetimdir. Ve merkezci kuvvetimi M V kare bölü R formülüyle buluyorum. Şimdi burada bizim kütlemiz neydi? iki kilogram. Hızımızı bilmiyorum. Yarıçapımız neydi zaten? Yarıçapımız da iki metre. Peki hızımı nasıl bulacağım ben? V değerim benim iki pi R bölü T'dir. Yani periyot. Şimdi iki çarpı pi üç olarak alın. Yarıçapımız iki metre. Periyot. Burada vermiş zaten dört turu sekiz saniyede almaktaymış. Yani saniyede iki, bir turunu iki saniyede, o da periyot olarak gelecektir. Bir tam turunu alma süresi periyot. Şu şekilde. Bunlar gitti. Hızımız ne geldi? altı geldi. Yani altının karesi. Ne gelecektir buradan? Şunlar gidiyor zaten. iki metreydi. iki, otuz altı metre bölü saniye, otuz altı Newton olarak gelir.
Sürtünmesiz yatay disk düzleminde dönmekte olan X cismine üç tane kuvvet etki etmektedir. Bunlar neler? Aşağı doğru cismin ağırlığı var. Yukarı yönlü cisme etki eden tepki kuvveti var. İçeriye doğru olan bir T ip gerilmesi var. Yani bu da aynı sistemi burada gösteriyoruz. Öğrenme alanı on beş. Sürtünmelerin önemsenmediği yatay bir levha düşey bir eksen etrafında omega açısal hızıyla dönmektedir diyor. Dönme eksenine yirmi santim uzaklıkta cisme etki eden net kuvvet kırk Newton olduğuna göre. Şimdi burada R'miz yirmi santim ama biz bunu metreye çevireceğiz. Yani burada santim gördüğünüzde kesinlikle metreye çevireceksiniz ya da gram gördüğünüzde kesinlikle kilograma çevirmeniz gerekiyor. Merkezcil kuvvet kaç Newton'dur? Zaten merkeze doğru olan net kuvvet, cisme etki eden net kuvvet, merkezcil kuvvet. O da ne vermiş bize? kırk Newton. Direkt. O da zaten T ip gerilmesine eşittir. Açısal hızı kaç radyan bölü saniyedir? Şimdi biz açısal hızı nereden bulacağız? Merkezci kuvvet formülünün içinde var zaten. Yani M omega yani açısal hızın karesi çarpı R yarıçapımız bu formülden. Merkezci kuvvetim kırk. Kütlemiz iki olarak vermiş. Açısal hızımızın karesi çarpı yarıçapım sıfır nokta iki. Şunlar zaten e, yirmi kalıyor. Buradan da omega kare değerimiz ne gelecek? yüz gelecek. Omega açısal hızımız on radyan bölü saniye olarak gelecektir. Öğrenme alanı on altı. Statik sürtünme katsayısının K yani sıfır nokta beş olduğu disk durgunken üzerinde X ve Y cisimleri şekildeki konumda durmaktadır demiş. Disk iki radyan bölü saniye açısal hızla dönmeye başladığında cisimlerle ilgili X cismi savrulurken Y cismi dengededir. Şimdi biz burada ilk başta merkezci kuvveti bulalım X cisminin. Nedir o da? M, e, şuraya da formülümüzü yazıp omega kare çarpı R, açısal hızın karesi çarpı R. Şimdi X cisminin kütlesi ne kadar? iki kilogram. Açısal hızımız zaten ikisinin de aynı. ikinin karesi çarpı yarıçapımız iki. Buradan ne gelecektir? on altı Newton olarak gelir. Peki Y'ye etki eden merkezci kuvvet nedir? Kütlemiz üç. Açısal hızımız iki. İkisinin de aynıydı zaten. Çarpı yarıçapımız bir. Buradan ne gelecek? dört kere üç on iki Newton olarak gelecek. Peki X'e etki eden sürtünme kuvveti nedir?
Yani K çarpı N tepki kuvvetinden buluyorum. O da ne olacak zaten? K değerimiz bizim sıfır nokta beş. Hepsinde aynıymış. Çarpı tepkim X'in ağırlığıdır. Ağırlığım ne kadar? yirmi Newton. Yani on Newton'luk bir sürtünmem var. Y'ye etki edene bakıyorum. Yani K çarpı N'den. Yani sıfır nokta beş sürtünme katsayım. Tepki kuvvetimiz ise otuz Newton. Ne olacaktır? on beş Newton olarak gelir. Şimdi burada bakmamız gereken X cismine on altı Newton'luk bir merkezci kuvvetim varken on Newton maksimum sürtünmem var. Maksimum sürtünmemi geçtiği için bu cisim dışa savrulur. Ve Y cismine bakıyorum. Y cismi merkezci kuvvetim on iki Newton, sürtünmem on beş. Zaten bu maksimum değer, yani zaten on iki Newton'luk bir sürtünme etki edecek buna. Daha fazlası olmayacak ve dengede kalacaktır. Doğrudur. Ve Y cismi dengede olduğu için içeriye doğru olan net kuvvet, merkezci kuvvet, sürtünme kuvvetine eşit ve on iki Newton'luk bir sürtünme etki eder. Ve üçüncü öncüle bakıyorum. X cismini etki eden net kuvvet on altı Newton'dur demiş. Hayır, burada zaten e, ne var? Bir merkezci kuvvetim var. on Newton'luk bir sürtünme var. Zaten dışarı savruluyor. Onun için ben bunu söyleyemem. Yatay sürtünmeli viraj. V hızıyla yatay viraja giren, sürtünmeli bir viraja giren aracın virajı güvenle alabilmesi için sürtünme kuvvetinin merkezci kuvvete eşit olması gerekir. Zaten burada maksimum değeri yani aslında o. Ee, içeriye doğru benim bir sürtünme kuvvetim var. İçeriye doğru olan net kuvvetim neydi? F merkezcildi. Yani burada F S'yi ben K çarpı tepki kuvvetinden buluyorum. O da K çarpı M G'dir. Merkezci kuvvetim ne? M V kare bölü, yani hızın karesi bölü R. Kütleler burada gidiyor. Demek ki kütlenin bir önemi yok. E o zaman maksimum çizgisel hızım benim kök içerisinde K çarpı G çarpı R şeklinde gelecektir. Yani K sürtünme katsayısı, G yerçekimi ivmesi, R ise yarı çap olarak gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.